Merhaba, Mutfakta Bir Mimar kanalına hoş geldiniz. Bugün sırrı tek bir malzemede saklı lokanta usulü mercimek çorbası tarifiyle karşınızdayım. Hadi malzemelere geçelim. beş su bardağı su, iki su bardağı kırmızı mercimek, bir adet soğan, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı un, üç diş sarımsak, tuz, bir tatlı kaşığı zerdeçal. Mercimekleri yıkamakla başlıyoruz. Ne kadar güzel yıkarsak el blenderından geçirirken köpürme oranı o kadar az olur. Bu da size bir püf noktası olsun. Soğanı ve sarımsakları yemeklik doğruyoruz. Soğanı büyük ya da küçük doğramamızın hiçbir önemi yok çünkü en sonunda hepsini el blenderıyla yok edeceğiz. Tenceremize tereyağını ve zeytinyağını alıp eritiyoruz. Yağımız eridikten sonra üzerine soğanımızı ve sarımsağımızı ekleyip renkleri değişene kadar karıştırıyoruz. Renkleri değiştikten sonra üzerine unumuzu ilave ediyoruz ve unun kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. Unun kokusu da çıktı. Üzerine mercimeklerimizi ilave edip karıştırma işlemine devam ediyoruz. Soğanlarla mercimekler içli dışlı olduktan sonra üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Ben kıvamını böyle koyu seviyorum ama siz daha sulu bir kıvamda seviyorsanız mercimeklerin piştikten, piş, konuşabilirsem, piştiğinden emin olduktan sonra üzerine tekrardan sıcak su ilave edebilirsiniz. Tuzumuzu da ilave edip bir iki kere karıştırıyoruz. İşin sırrı o kadraja girmeye çalışan baharatta aslında, yani zerdeçalda. Aslında size böyle çok etkili bir giriş yapmak istedim o baharatla ama yine olanlar oldu. Bütün hevesim de kaçtı. Neyse, zerdeçalımızı ilave edip bir iki kere karıştırıyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz.
Mercimeklerimiz yumuşayınca, yani pişince çorbamızı bu kıvam alana kadar el blenderından geçiriyoruz. Ama sakın blenderı çalışırken havaya kaldırmayın. Neden mi? Bu yüzden kendimi alkışlarla uğurluyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz abone olup farklı tariflerimde buluşabilmemiz için zile basarsanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerimde görüşebilmek dileğiyle.